Microsoft'la başlayalım. Geçtiğimiz hafta Windows sekiz, bu hafta e, Xbox üç yüz altmış. Arka arkaya olması tesadüf mü? Neler oluyor Microsoft'ta?
Arka arkaya olması tamamıyla tesadüf aslında. Ee, Windows sekizin çok uzun zamandan beri yirmi altı Ekim'de geleceğini biliyorduk dünyaya.
Hı hı.
Türkiye'de Kurban Bayramı var diye bir Kasım'da yaptık lansmanını. Ee, Xbox'ın e, ürünlerin, cihazların Türkiye'ye gelmesi, e, gümrükten çıkmaları, e, Halo dördün e, dünyadaki lansmanı olunca sekiz Kasım'la on dokuz Kasım arası bir şey yapmamız gerekiyordu. Onun için Halo dört e, çıkışıyla Xbox'ın lansmanını yaptık.
Hı hı.
on dokuzu gecesinden itibaren de e, cihazlar bütün e, mağazalarda satılmaya başlayacaklar.
Windows sekiz tamamen farklı geldi. Yani e, diğer Windows serilerinden, versiyonlarından çok daha farklı bir arayüzle geldi. Bu konuda ne söyleyeceksiniz? Yani nedir diğer Windows'lardan ayıran özelliği? Ben de bu arada size gelen sorulara bakayım.
Tabii. E, Windows sekiz e, bildiğiniz gibi tamamıyla geleceğin işletim sistemi nasıl olur diye düşünerek e, hayata geçmiş bir program. E, Windows yedi bundan dört sene önce lansmanı yapılmıştı, üç buçuk sene önce. E, lansmanı yapılır yapılmaz elli bin tane mühendisin milyarlarca dolarlık Ar Ge yatırımıyla beraber çalıştığı bir program.
Hı hı.
Ee, birkaç tane çok önemli özelliği var. Ee, bunlardan birincisi tamamıyla hayatımızı birleştiriyor. Artık evde bir cihaz, işte bir cihaz, e, evde başka bir bilgisayar, işte başka bir tablet kullanmaya gerek kalmayacak. Bütün cihazlarda aynı bir deneyimi yaşayacağız. E, bu ne eksi bir şey işte evde bir e, televizyonda e, film seyrederken, evden çıkarken bunu e, telefonunuza alabiliyorsunuz ya da tabletinize alabiliyorsunuz. İşe gelince aynısını bilgisayarda seyredebiliyorsunuz. Buna benzer çok güzel kullanma özellikleri var. İkinci bence en büyük özelliği son beş yılda bildiğiniz gibi teknoloji ciddi anlamda e, ivme kazandı. Fakat bu akıllı cihazlar ucuzlamadılar. Tam tersine fiyatları artmaya başladı. Microsoft'un yıllardan beri beraber çalıştığı çok güvenilir iş ortakları var. E, bildiğimiz e, bütün büyük isimler, H P'sinden tutun da Lenovo'suna, Toshiba'sına, Nokia'sına, H T'sine, hani hepsini e, saymaya kalkarsak bayağı ciddi bir e, ekosistem var burada. Bu ekosistem şimdi binlerce cihazı, değişik cihazları piyasaya sürmeye başlayacaklar. Burada serbest e, ekonominin getirdiği bir rekabet doğacak.
Ortamı doğacak.
Rekabet ortamı doğunca da cihazların, değişik cihazların fiyatları gittikçe uygun bir hale düşmeye başlayacak.
Daha aşağılara da inmeye başlayacak.
Ve bu ne yapacak şimdi? Mesela büyük şirketler e, şu anda e, kendi uygulamalarını her cihaza yükleyemiyorlardı güvenlik probleminden dolayı. Çünkü şu andaki tabletler ve telefonlar şirketlerin kurumsal yapılarını taşıyabilecek güvenliğe sahip değiller. Son kullanıcı ürünleri.
Ee, burada tabletle, Windows sekizde tabletle P C birleştiği için hem son kullanıcı deneyimi, deneyimine ulaşabileceksiniz hem de çok güvenli bir e, cihaz olacak elinizde.
Evet.
E, şirketler bu zaman ne yapacaklar? İşte bazı çalışanlarına iki bin liralık e, cihazlar verecekler, bazı çalışanlarına bin liralık, bazı çalışanlarına elli liralık, altmış liralık, yüz liralık. Ama her cihaz aynı platformda çalışacağı için burada şirketlerin
Pek de büyük bir farkı kalmayacak aslında uygulama bazlı olarak söylüyorum.
uygulama bazlı ama şirketler çok ciddi bir mobility e, atağı yapabilecekler. Bugüne kadar teknolojiyi çok fazla kullanan çok güzel şirketlerimiz vardı ama bunlar şimdi bir de bunun üzerine mobility eklenince, çünkü bizler de değiştik, dünya da değişti son beş yıl içinde internetin bu mobility'nin hayatımıza girmesiyle. Yani orada ben bayağı büyük bir teknoloji e, devrimi bekliyorum Windows sekizin açacağı.
Evet. Ee, eğitim konusuna girmişken aslında e, tabii uygulamalar konusu, eğitim ve uygulamalar konusu çok önemli. Ee, Windows'un özellikle uygulamalar kısmında şu anda eğitimle ilgili neler yapılıyor? Bildiğim kadarıyla bu konuda çalışmalar başladı. Çünkü en eksik olan konu Windows'la ilgili uygulamalar e, tarafı diye biliniyor şu anda.
Tabii. Şimdi burada önce bir pazarı tanımlayalım. Ee, biliyorsunuz uygulama pazarı altmış dört milyar dolarlık bir pazar bu Gartner'ın rakamlarına göre. Ee, son iki yılda altmış dört milyara gelmiş olan bir pazar. İki yıl önce böyle bir pazar yoktu. Ee, bu pazarda da e, çok az sayıda Türk uygulaması var. Çok az sayıda Türk programcısı bu pazar için uygulama yazıyor.
Hı hı.
Uygulamalar da Türk uygulamalar olabilir. Sadece Türkiye'deki e, işte otuz altı elli milyonluk e, internet kullanıcıları giden ya da dünyadaki e, pazara gider.
Hı hı.
Burada dünyadaki pazarın arkasından gitmek çok önemli. Biz e, Microsoft Türkiye olarak bundan e, yaklaşık üç sene önce bir program başlattık. Bu kurumsal sosyal sorumluluk projesi. E, çok da zamanımızı aldı bu proje. Çünkü normal iş hayatında e, bu tür projeleri yapıyorsunuz ama bunu düzenli yapmak, doğru yapmak, çok ciddi kaynak ayırmak çok önemli.
Hı hı.
Ee, bir yola başladık orada ama dedik burada çok güzel bir şey yapacağız. İki buçuk yıl sürdü bunu hazırlamak ve geçen Ocak ayında Microsoft Türkiye Açık Akademi'yi Garanti Bankası ile ve Ulaştırma Bakanlığı ile beraber lanse ettik.
Hı hı.
Ben bayağı korktum başta ya, dedim bu kadar zaman harcadık, para harcadık, ondan sonra acaba başarılı olacak mı? Birkaç tane böyle de e, sektördeki e, abiyle konuştuğumda ya bu çalışmaz, armut pişi ağzıma diş değil, bırak bu işleri falan diyenler de oldu. Ama yine de biz çok büyük bir azimle lansmanını yaptık ve on ay geçti aradan. on ay sonunda e, seksen bin tane kayıtlı öğrencimiz var şu anda. Bunlar seksen bin, yani Türkiye'nin o anlamda en büyük üniversitesi aslında.
seksen bin öğrenci.
E, bu gelen öğrenciler hani gelip kayıt olup gitmediler. E, yedi buçuk milyon dakika eğitim aldılar.
Hı hı.
iki bin tane mezun verdik. E, şu ana kadar iki yüz elli tane uygulama yazıldı. Ve çok ilginç hayat hikayeleri çıkmaya başladı.
Hı hı.
Önümüzdeki Ocak ayında birinci yılı sene devriyesinde bayağı büyük bir tanıtımla tekrar olanları tanıtacağız ama şu açıdan çok önemli bu. Bu sadece Windows'la alakalı, Microsoft'la alakalı olan bir şey değil. Bu Apple için de geçerli, Google için de geçerli, bütün platformlar için geçerli.
Hı hı.
Türkiye'nin bu pazardan pay alması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu pazardan pay alabilmesi için bizim bir şekilde uygulama yazmayı girme, öğrenmemiz lazım ve nüfusunun yüzde ellisinin yirmi dokuz yaşında olan bir ülkeden bahsediyoruz ve dünyanın altıncı büyük e, internet toplumundan, dijital toplumundan bahsediyoruz.
Yatırım yapmamız gerekiyor.
Benim burada kişisel olarak en büyük hedefim, yani bir sürü şey kullanıyoruz internette ama tüketiciyiz. Tüketiciden nasıl üreticiye dönebiliriz? E, buradan nasıl şirketler yaratabiliriz? Yeni yatırımcılar yaratabiliriz? Ve şöyle bir şey olmaya başladı. Microsoft'un beraber çalıştığı bin üç yüz tane şirket var Türkiye'de e, yazılım dünyasında. Bunlar ufak şirketler. E, beraber yazılım geliştirdiğimiz, bizim e, destek verdiğimiz şirketler. bin üç yüz güzel bir rakam Türkiye için. Bu şirketler devamlı eleman arıyorlar.
Hı hı.
E, mesela siz biraz önce e, uygulamanızı tanıttınız. Bunu şimdi Windows sekizde herhalde yazıyorsunuz.
Hı hı. Aynen öyle.
Bunu yazacak e, iyi uygulamacılar e, buluyor musunuz, bulamıyorsunuz? Bir sürü şirket geliyor bize.
Evet, Ali Bey bize o konuda yardımcı oluyor.
Amerika'dan Ali Bey getirmişsiniz polisten kurtulduktan sonra.
<laughs>
<laughs> E, bunları e, yazmak isteyen bir sürü, e, yazdırmak isteyen bir sürü şirket var. Ve bu şirketler devamlı bize gelip e, bize kalifiye eleman bulabilir misiniz diyorlar. Ve Açık Akademi'de biz aynı zamanda bunu da yapmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Buradaki e, uygulama yazmayı öğrenen arkadaşları şirketlerle bir araya getirip onların e, iş bulmalarını sağlıyoruz. E, ve bu uygulama dünyası çok farklı yere gidecek biliyorsunuz.
Hı hı.
Geçen sene yüz seksen beş milyar tane uygulama indirildi dünyada. yüz seksen beş milyar büyük bir rakam.
Evet, çok önemli bir rakam. yüz seksen beş milyar uygulama indirilmesi gerçekten ve bunların birçoğu da herhalde e, paralı uygulamalardır.
Yani e, işte altmış dört milyara bakarsanız demek ki neredeyse e, üçte biri paralı anlama geliyor.
Üçte biri.
Ama ne anlama geliyor bu? İşte Türkiye'den bir uygulama yapabilirsiniz. Bu başarılı olur. Bunu Brezilya'dan da indiriyorlar, Şili'den de indiriyorlar. Diyelim ki yaptığınız uygulamayı bir liraya satıyorsunuz. iki milyon tane insan indirdi. Bir anda iki milyon lira para kazanma şansınız var. Yani dün bunu bilmeden bunun kazanma şansınız yoktu ve işte Açık Akademi bunu sağlıyor, buraya girmeyi sağlıyor. Windows sekizin de zaten en önemli özelliklerinden bir tanesi hem şirketlerin uygulamalarını çok iyi kullanabilecek durumdasınız. Aynı zamanda bir el hareketiyle e, yani kişisel kullanıcı olarak yine yüzlerce yapabildiğiniz oyuna giriyorsunuz. Burada çok önemli bir özelliği Windows sekizin, e, Windows yedinin, e, Windows yedi çok sevilen bir e, programdı.
Hı hı.
yedi yüz doksan milyon tane kullanıcısı var dünyada. Ee, Windows sekizin en önemli özelliği, bir hareketle tekrar o Windows yedideki ekrana geri dönüyorsunuz. Windows yedi için kullanılan her türlü uygulama, yazılan her türlü uygulama Windows sekizde de çalışıyor. Bir el hareketiyle tamamıyla son kullanıcı oluyorsunuz. Bir de işin ilginç tarafı, şu andaki mesela iki sene önce aldığınız, bir sene önce aldığınız cihaza Windows sekiz yüklerseniz Windows sekiz o cihazın e, performansını arttırıyor.
Hı hı.
Hemen açılıyor ondan sonra e, cihazın e, öyle güzel yazılmış bir program ki şu andaki bilgisayarınızda şey yapıyor. E, kuvvetlendiriyor.
Daha hızlı açılmasını sağlıyor.
Daha hızlı açılmasına sebep oluyor.
Bunu
Gerçi şu andaki bilgisayarınızda şey yapamıyorsunuz. Dokunarak e, kullanamıyorsunuz.
Evet.
Onun için dokunmatik almak lazım ama.
Evet, dokunma deneyimi zaten çok fazla, çok fazlasıyla yaşanılan bir şey. Özellikle de bu tablet serisine girdikten sonra o dokunma deneyimini daha fazla hissetmeye başladık.
Surface'da da bayağı güzel olmuş o. Ben geçen hafta elime alabildim.
Surface daha henüz Türkiye'ye gelmedi. Var mı öyle bir şey gelmiş?
Surface'ın Türkiye'ye gelme bir planı şimdilik yok. Ee, Surface, e, Microsoft'un burada çıtayı e, birazcık yerini belirlemek için çıkardığı bir e, cihazdı. Fakat işte e, piyasaya çok yakın zamanda çok güzel dokunmatik e, cihazlar geliyorlar. Asus'un, Acer'ın, e, Lenovo'nun, Toshiba'nın, bütün e, üreticilerin, Türkiye'de Acer'ın çok güzel ürünleri geliyor Ultrabook'larda.
Hı hı. Yani ben şunu haberdar edeyim bu arada. Geçtiğimiz haftalarda dediğim gibi birka- birkaç tane lansman oldu. Yeni ürün lansmanları da yapıldı. E, ki birazdan aslında şu anda Hakan'ın elinde duran dünyanın ilk yirmi bire dokuz e, notebook'u, e, daha doğrusu Ultrabook'u e, değil, evet Ultrabook, e, Windows sekizli tabii ki.
Şuradan gösterelim. Ultrabook, evet. Notebook değil o. Ultrabook. Şöyle.
E, mesela bunun lansmanı yapıldı e, ve çok ilginç ürünler geliyor. Mesela örnek vermek gerekirse e, gözlüksüz üç D e, seyredebileceğiniz notebooklar, ultrabooklar geliyor. Bence çok enteresan bir dünyaya doğru gidiyoruz. Hem dokunmatik hem e, üç D gözlüksüz ama üç boyutlu. Bence çok enteresan uygulamalar çok yakında Türkiye'de olacak.
Metro tasarımı da görüyoruz. Gerçekten metro tasarımla ilgili çok güzel geri dönüşler alıyoruz.
Evet, bu arada onu biraz daha gösterebilir misin? Hazır açmışken, evet evet onu açıp gösterebilirsen e, Windows sekizin o değişen, şu anda açık değil.
Biraz daha gösterelim, evet. Tekrar uyanmasını biraz
Açarsan ee, daha rahat gösterebileceğiz.
şu an açılıyor birazdan.
Windows sekizin gerçekten tam bir retro. Biz de retro tasarımı çok Silikon Vadisi'nin logolarında da görmüşsünüz. Çok sevdiğiniz bir tasarım şekli. Ee, çok böyle e, özellikle gençlerin çok hoşuna gidiyor şu anda, biz de dahil olmak üzere. Ee, çok farklı bir arayüz getirmiş. Şu anda daha net bir şekilde yakından alabilirse arkadaşlar daha net bir şekilde görüyorsunuz e, Windows'un arayüzünü.
Evet, çok ikonik bir tasarım var. Yani baktığımız zaman bu ikon tasarımları şöyle bir şey. Ee, Yani şöyle söyleyeyim, bir cihazın ne kadar iyi olup olmadığını anlamak için onu beş yaşındaki bir çocuğun eline verdiğinizde eğer oynayabiliyorsa ve mutluysa, beş dakika boyunca da oynuyorsa o cihaz iyidir demektir.
Hı hı. Ben şu anda beş dakika değil Hakan, yirmi beş dakikadan aşağı oynamıyorlar. <laughs> Ve ben onu üç yaşına kadar indiriyorum şu anda.
<laughs>
Elimizden alıyor hatta iPhone, iPad ne ya da tablet ya da bilgisayarı fark etmiyor.
Ya Windows sekiz ile ilgili şuna da değinmekte fayda var bence.
Hı hı.
Şimdi çocuk odası, çocuk oyun alanı gibi bir, bir özel bir alan ayarlamışlar. Mesela belki ondan biraz bahsetmekte fayda var.
Hı hı.
Ee, eve geldiniz, iş bilgisayarınız ya da iş tabletiniz, çocuklar bilgisayar değil de tablete daha meraklı.
Hı hı. Hı hı.
Alıyorlar, ellerinde kurcalıyorlar ama sizin e-maillerinize ya da patronunuza yanlışlıkla e-mail atmasını engellemek için çocuk oyun odası şeklinde bir bölüm var, bir uygulama var.
Hı hı.
Giriyorsunuz ve çocuk sadece orada kendi dünyasında hayatına devam ediyor.
Hı hı.
Bence e, çok inovatif, çok keyifli bir şey.
Çok keyifli bir şey. Evet. Ee, hazır o elindeki bilgisayarı tutuyorken e, bilgi de verelim.